Gitmemesi, çok hareket etmemesi yakışır. Çünkü sefer esnasında gözü birçok şeyler görür. Ve bu gördüğü şeyler kalbini hatıralar verir. Ve bu hatıralar fikirlerini perişan eder. Ve kendisini cem etmişlikten fırkalaşmaya düşürür, ayrıma düşürür. İşte salikin halini bulandıracağı için biz onu seferden ve çok hareketten men ettik. Fazla sefer etmek, yani dışarılarda dolaşmak ve çok hareketten men ettik diyor. Eğer onun bu hareket ve seferi kendisini irşat edebilecek bir şey aramak maksadına dayanıyorsa ancak uygun ve caiz olur. Cemaatle namaz kılmak için mescitlere veya gıda tedariki gibi bir zaruret için yolculuk yaptığı zaman sağına ve soluna bakmaksızın yürümeli ve gözünü ilk bakış korkusundan dolayı ayaklarını bastığı yöne dikmelidir. Nazar ber kadem denilir bu tarikatta. Çünkü yolda giderken etrafına bakınacak olursa bakışı nefsine hoş gelecek bir manzaraya denk gelip bu ilk bakışı ikinci ve üçüncü bakışlar takip eder. Ve bu bakışlarının kimi örneğin güzel bir kadına olup meşru olmaz ve haram olur. Ve bazısı mübah olup bakmakta bir zarar olmamakla beraber kalbe hatıralar verdiği için salike zararlı olur. Salikin bu mahsurlardan emin olmak için bakışını muhafaza etmek ve yürürken kalben zikir ile meşgul olması lazımdır. Yolda bir kimse kendisine selam verirse ona selam vermeli ve hiçbir kimse ile duraklamayıp konuşmaya dalmamalı ve bir kimseye hal ve hatır sormamalıdır. Bundan kaçınmalıdır. Çünkü böyle rast geldiği kimse ile konuşmak ve sohbet etmek bizim indimizde güçtür. Çünkü kalbinin hallerini tasfiye ile meşgul olan salike derhal sohbet ettiği kişinin halleri akseder, yansıma olur. Dedik ya, kalpten kalbe bir akış vardır. Ve onda eser bırakır. Bundan dolayı bu husustaki mesaisinin sonuçsuz kalmasına sebep olur. Bu hal beyaz ve temiz bir elbiseye ufak bir kir veya toz bulaşmasına benzer. Evet, kalplerin birbirine tesiri vardır. Bu nedenle mümkün olduğu kadar insan Evet, mümkün olduğu kadar böyle insanlarla irtibata geçmek, sohbet etmekten uzak durması gerekir bu sebeplerden dolayı. <clears throat> Ve insanların geçtikleri yerlerde taş veya diken veya pislik gibi halka eziyet verecek bir şey görürse onları kaldırıp halka eziyet vermeyecek olan bir yere koymalıdır.
Ve yazılı bir kağıt bulursa onu duvar kovuğuna veya başka bir uygun yere kaldırmalıdır. Çünkü nutuk ve kitabet ve kağıt insanlara mahsus olan ilahi nimetlerdendir. İlahi nimetlerin kıymetini bilmeyip ayaklar altında çiğnemek edepsizliktir ve küfrandır. Yiyip içtiği kaba işeyen ancak hayvandır. Bu hususta uyanık fikirli geçinen felsefecilerin kaba sofuluktur ve cehalettir demeleri ne kadar da dar fikirli olduklarına açık bir delildir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın insanlara cömertçe verdiği türlü nimetleri idrak ve takdirden aciz bir haldedirler. Yolunu kaybedenlere rehberlik yapmalı ve zayıfa yardım etmelidir. Ve bulunduğu çevre içinde halkın kendisine yüklediği bir takım ağır vazifelere tahammül etmelidir. İşte insanlık yolunu bulup Hakka ulaşmak isteyen salike bu bahsedilen vazifelerin hepsi zorunludur. Ve selam verdiği zaman yeryüzünde ve semada Allah Teala Hazretlerinin şerefli rızası için her bir salih kula selam versin. Yani selamını bu niyet üzere versin. Eğer selamını bu niyetle verirsen hiç şüphe etme ki selamın sana bu niyetin makamından geri gelir. Çünkü gerek yerde ve gerek gökte bulunan salih kullarının hüviyetleri hep haktır. Ve senin selamın ise senin ve onların hüviyetleri olan hakka yönelik olarak olmuştur. Bundan dolayı selamın bu hüviyetten sana geri gelir. Ve selamın salih kullar ile sınırlandırılması Hak Teala Hazretlerinin selam ismi onlara tecelli edici olması sebebiyle dünyada ve ahirette ancak onların selamette bulunmalarına dayanmaktadır. Fena ve günahkar kulların da hüviyetleri hak ise de Hak Teala onlara selam ismiyle tecelli edici değildir. Çünkü onlarda bu tecelliyi kabul edecek istidat yoktur. Ve tecelli ise istidada göre olur. Yerdeki salih kullar malumumuzdur. Gökteki salih kullar kimlerdir denecek olursa cevaben deriz ki dünyamızın yüzdüğü ve döndüğü sonsuz fezada milyonlarca alemler yüzmekte ve dönmektedir. Ve onların her birinin üzerinde türlü ilahi mahluklar vardır. Nitekim Hak Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'den haber verir. Semavat ve arzı halk etmesi ve onlarda dabbe cinsinden olan şeyi yayması onun vücudunun alametlerindendir. Kadir'in iradesi bağlandığı vakit o mutlak kadir onları kudret elinde toplama üzerindedir. Şu, Şura yirmi dokuz. Ve dabbe hayvan ve insana kapsam olan bir kelimedir. Yürürken koşmaktan sakın. Çünkü insana koşmak yakışmaz. Bu hal hayvanların sıfatıdır. Yürümen kendini beğenerek ve kibirlenmeden yavaşça olsun. Çünkü bu derece yürüyüş senin kast ve gayretini temin için çoktur bile. Çünkü sen dünya ehli gibi hırslı değilsin ki kaybedebileceğin bir dünya menfaati uğrunda koşasın. Senin kastın ancak mescitlere ve Allah zikri mahallerinedir. Bunun da Vaktini bilip oturduğun yerde hesabını yaparak çıkmış olman gerekir. Böyle yavaşça yürümek bu maksada ulaşmak için çoktur bile. Evet, yürüyüşte vakar halinde ve ağır olmayı da Resulullah Efendimizin tavsiye ettiği hadisi şerifleri vardır. Hatta ezan okunduğunu duymuş olsa bile kişinin koşmaması gerektiğini, yetiştiği yerde imama uyması gerektiğini de beyan eden hadisi şerifi var. Koşmaya karşı bu şekilde men edilme durumu var. Telaşeye. Ve eğer arkanda bir yükün olup dinlenmek istersen halkın çoklukla geçtiği cadde ve yolda dinlenme ki onların yolunu daraltıp geçmelerinde herkesi rahatsız etmeyesin. Ve sema meclislerine gitmekten sakın. Eğer şeyhin git diye emrederse git. Fakat fikrini çalınan saz ve okunan kasideler ve ilahiyat